Merhabalar efendim. Bir gece yolculuğunda sahabilerden birisi uyur. Diğerleri ona şaka yapmak isterler. İpini alırlar. İpiyle bağlarlar muhtemelen. Ve uyandığında aniden panikler, korkar. Peygamber Efendimiz bu olaydan haberdar olunca la yahullü li müslimin en yufsiye li müslimin. Yani bir Müslümanın bir başkasını korkutması helal değildir. Yani haramdır. Korkutursanız bir başka insanı. Bu orada Müslüman örneğinden anlatılmış. Fakat bir genelleme. Allah'ın kullarını korkutmak asla doğru değildir. Kur'an-ı Kerim'de terhip yani korkutmaktan bahsediliyor. Fakat bu korkutma insanların size saldırmasını engellemek için tedbir amaçlı, yani kendini müdafaa maksatlı hazırlık yapma manasına geliyor. Asla diğer insanlara korku verme, insanları korkutma değil. Korkutma yani terhip yalnızca Allah'a ait. Allah'ın dışında hiç kimsenin diğer insanları korkutmaya hakkı yok. Peygamber Efendimiz bir başka hadis-i şeriflerinde Allah'ın kullarını korkutmayın buyuruyor. Yani insanları korkutmayın. İnsanlara korku vermeyin. Korku vermek, başkalarını korkutmaya çalışmak, o insanlara ciddi ya da mizah yoluyla bile olsa o insanlara yapılan bir aşağılamadır. İnsanlık değerlerine hakarettir. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz korkutmayı yasakladığı gibi korkutacak vesileleri de yasaklamış. Mesela insanlardan birisi elinde bir okla ya da bir kılıçla ya da açık bir demir parçasıyla, insanlara zarar verebilecek bir demir parçasıyla gelir mescidin içerisine, çarşının içerisinde diğer insanlara karışırsa, insanlar da ondan korkarsa bu asla doğru olmaz. Peygamber Efendimiz insanları korkuttuğu sürece bu şekilde, insanları korkuttuğu sürece Allah'ın meleklerinin laneti onun üzerine olur buyuruyor. Çok ağır bir tehdittir. Yani insanları korkutanların üzerine Allah'ın meleklerinin laneti devam eder. Yine bir başka hadiste Peygamber Efendimiz eğer insanları korkutursanız Allah'ın üzerine haktır. Herhangi bir insanı korkuttuğunuzdan dolayı size kıyamet gününde öyle bir cezalandırır ki korkuyla titrersiniz. Sizi korkutmak Allah'ın üzerine haktır. Eğer siz insanları korkutmaya kalkışırsanız ya da insanları korkutmak yoluyla bir takım maksatlarınızı gerçekleştirmek isterseniz ya da korku araçlarını kullanırsanız, korku araçlarını kullanmak, insanlar üzerinde korku salmak asla helal değildir. Allah'ın haram kıldığı suçlardan, fiillerden bir tanesidir. Fakat maalesef ilk zamanlar, ilk despotlardan itibaren, firavunlar, Nemrutlardan itibaren, haccacı zalimlerden itibaren zalimler her zaman korkutarak, insanların üzerinde korku salarak insanları kendi düşünceleri istikametinde yönlendirmek, kendilerine tabi kılmak istemişlerdir. Korkutma, yani başkalarını korkutma da muhtemelen, muhtemelen hayvani, şeytani bir habis lezzet de olduğu için, menhus bir lezzet olduğundan dolayı İnsanlar, despotlar, ellerine güç geçirenler ya da işte diyelim ki bir şekilde eline bir hakimiyet geçmiş, bir yerde polis amiri olmuş, bir yerde işte bir şekilde istihbarat görevlisi olmuş diğer insanlara korku verme, onları korkutma sanki şeytani bir lezzet verirmişçesine bu insanların, yani bir makama gelmiş, insanlara hizmet etmesi gerekirken, insanları koruması gerekirken insanları korkutan işkencecilerin, polis müdürlerin, istihbaratçıların, hukukçuların asla, asla İslam'la, Müslümanlıkla, insanla, hukukla, insan haklarıyla bir alakası, irtibatı yoktur. Bunlar Allah'ın lanetlediği insanlardır. Allah'ın laneti de bunların peşini her zaman takip edecek. seksen doksan yaşlarına da gelse bu insanlar korkuyla yaşayacak, korkuyla kaçıp sineceklerdir. Nitekim baktığımız zaman on beş Temmuz hadisesinde on yedi yirmi beş Aralık sonrasındaki süreçte baş baktığımızda birçok mafya örgütünün, çetelerin, istihbaratçıların, hatta uluslararası teröre karışmış takım terör örgütlerinin alanda insanları korkuttuğunu, askeri öğrencilerin boğazını kestiğini, hatta bir cami imamı kalkıp ben o gece askerlerin boğazının kesilmesi için fetva verdim diye inleyen, fetva verdim diye bağıran, kendini ilan eden bir iş yapmış gibi yaptığı o kötülükle övünen insanı şu anda üç beş tane korumayla, korkusundan üç beş tane korumayla gezdiğini görüyoruz. O gece bu hadiselere karışan, insanları korkutan, insanları katleden, insanları gözdağı vermek için, insanları, masum insanları katletmekten çekinmeyen insanların, mafyanın, mafya örgütlerinin birçoğunun bakıyorsunuz ki darmadağın olduğunu, kiminin hapislerde, kiminin de dünyanın farklı yerlerinde saklanmak zorunda kaldıklarını görüyoruz. Korkuyla insanlar üzerinde güç sahibi olmak isteyen menhus insanlara, menhus şahsiyetlere Allah Teala'nın bir cezasıdır. Onlar hayatları boyunca korku içinde yaşayacaklardır. İşte iktidarlar, despot iktidarlar korku aracını kullanmak, hem kendileri korktuklarından dolayı hem de korku aracıyla, korku vasıtasıyla diğer insanların üzerinde hükmetmek isterler. Bakıyorsunuz Dilruba diye bir kadın, genç bir kadın çıkıp konuşuyor. Instagram yasağından bahsediyor. Bu yasağı kritik ediyor. İnsan haklarından bahsediyor, özgürlüklerden bahsediyor. Üslubu tartışılabilir. Üslubu tartışılsa da Dilruba Hanım'ın yaptığı, söylediği aslında içinden gelen her vatandaşın söylemek istediği şeyler onları ifade ettiğinden dolayı, özgürlük talebinde bulunduğundan dolayı alıp hapse atılıyor. Yani bir korku vermek, kimse konuşmasın, kimse tenkit etmesin, kimse sesini çıkarmasın, herkesin başını yumrukla ezelim anlayışı, kimse sesini çıkaramasın, birkaç kişiyi sallandıralım. Yani geçmişte kahvehane sohbetlerinde yapılan birkaç kişiyi sallandıralım ki hiç kimsenin sesi çıkmasın mantığı, insanları öldürerek, insanlara işkence ederek, işte on beş Temmuz sürecinden sonra insanların hanımlarıyla, çocuklarıyla tehdit edilmesi, Yani daha iki yaşında, üç yaşındaki çocuklarıyla tehdit edilmesi, bunların üzerinden insanlara korku verilmeye çalışılması, işte o gün bu işkenceleri yapan insanlar şimdi saklanacak yer arıyorlar. Kendileri hala iktidarda olduğu halde, hala rejimin karanlık yüzü, baskıcı despot rejim devam ettiği halde bu korkutma faaliyetine karışanların hepsinin baktığınız zaman kendi içlerinde bir sürekli korku içerisinde yaşadıklarını hala şu anda bile, şu anda bile iktidardayken bile korku içinde çırpındıklarını görüyorsunuz. Bakıyorsunuz insanlar özgürlükten bahsedince Tuncay Özkan diye iktidarın her zaman yanında olmuş, derin güçlerin her zaman yanında olmuş bir gazeteci, eski bir gazeteci çıkıyor. İşte Cumhurbaşkanı'na bir hakaret sözcüğüyle ifade ediyor. Onu, onu tahkir ediyor, onu aşağılıyor, hakaret ediyor. Böylece özgürlükler, hak hukuk talebini şahsi çatışma, kavga ve kimlik çatışmasına dönüştürmüş oluyor. Yani insanlar öyle bir tezgah kurmuşlar, öyle bir plan yapmışlar ki hiçbir şekilde özgürlüklerin konuşulmasını, hakkın, hukukun, adaletin konuşulmasını istemiyorlar. Kimlikler üzerinden toplumu çatıştırmak istiyorlar. Bunun için de sağdan, soldan ya da sağcı solcu gözüken insanları, figürleri kullanarak çatışmayı sürekli kimlik üzerinden yürütmek, sürdürmek istiyorlar. İnsan hakları, insani değerler, özgürlük, hukuk, uluslararası hukuk gibi alanlar insanların umurunda değil. İnsanlar tamamen bunları unutmuş gibi davranıyorlar. Korku duygusuyla, yani beni, benim kimliğimi ortadan kaldıracak duygusuyla kendi yandaşlarını, kendi etrafındaki insanları tahkim ederek, onları saflarını sıklaştırarak düşmana belledikleri toplumun bir kesimini susturma, sesini kesmeye çalışıyorlar. Ve bunun için de geçmişte mafyayı kullandılar, çeteleri kullandılar. Şimdi de mafya benzeri ağızlar kullanan işte Abdurrahman Uzun gibi bir takım gazetecileri kullanıyorlar. İnsanlara hakaret etme, insanları aşağılama, işte sokağa çıkarsanız sizi katlederiz, öldürürüz, çoktan çok gider, azdan az gider gibi tehditlerle, mafya ağzı ifadelerle insanları korkutmaya, ürkütmeye çalışıyorlar. Bir yandan insanları ellerindeki mahkemeleri kullanarak, hapishane aracını kullanarak insanları susturma, işkenceyle insanları susturma, korkutma, bir yandan da kendi adamlarıyla insanlara korku vermeye çalışıyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim bu haleti ruhiyeyi anlatırken, despotların bu haleti ruhiyesini tasvir ederken اِنَّمَا ذَٰلِكُمُ الشَّيْطَانُ يُخَوِّفُ اَوْلِيَاءَهُ يُخَوِّفُ اَوْلِيَاءَهُ فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ buyuruyor Kur'an-ı Kerim. İşte bu şeytandır. Şeytanın özelliği böyledir. Şeytan kendi dostlarına korku verir. Şeytanlaşmış insanlar korkar.
Korku insanların üzerinde etki eder. Sıradan insanlar üzerinde de etki eder. Fakat korkuyla böyle temel değerlerden vazgeçme, haktan hukuktan vazgeçme, korkuyla despotlara boyun eğme, mazlum insanların tepesine çıkmaya çalışma, onlara zulmetmeye çalışma, işte bu şeytani bir şeydir. Şeytanın dostları ancak bu şekilde korkarak hak hukuk çiğnerler diyor Kur'an-ı Kerim. Şeytan ve şeytanın dostlarından korkmayın. Eğer müminseniz, Allah'a inanıyorsanız, ahirete inanıyorsanız Allah'tan korkun, benden korkun diyor Kur'an-ı Kerim. Benden korkun, Allah'tan korkun, şeytandan korkmayın diyor. Yine bu ayet-i kerimeye şöyle mana verenler de var. İnnemâ zâlikumuş şeytanu yuhavvifu bi evliyaihi. Şeytan insanları dostlarıyla, yani şeytanlaşmış insanlarla, şeytanın emrine girmiş insanlarla korkutur. Şeytan, şeytan kendine dost edindi. Artık şeytanlaşmış, şeytanı dinleyen dostları vasıtasıyla, yani despot idareciler vasıtasıyla, des, işkenceci polis müdürleri, istihbarat elemanları vasıtasıyla bunlar artık şeytanın emrine girmiş, şeytan, şeytanlaşmış, şeytanileşmiş insanlardır. Bunların vasıtasıyla diğer insanları korkutmaya çalışır. Diğer insanlara korku vermeye çalışır. Kur'an-ı Kerim onlardan korkmayın diyor. Onlardan korkmayın, Allah'tan korkun. Eğer Allah'a inanıyorsanız despotlardan, zalimlerden, şeytanlaşmış, insan hukuk tanımaz, hak hukuk tanımaz, hırsızlardan korkmayın, yalnızca Allah'tan korkun diye bize kimden korkmamız gerektiğini hatırlatıyor. Yine Kur'an-ı Kerim, hak hukukun çiğnenmesi konusunda, helalin haramın haram kılınması, haramın helal kılınması konusunda şeytanın kendi dostlarına fısıldadığını anlatır. İnne şeyatine leyuhune ila evliyaihim liyucadilukum. Seninle, sizinle mücadele etmek için şeytan kendi dostlarının kulağına sürekli fısıldar. Onların derdi, onların işi hukukla, hakla, hukukla mücadele etmektir. Helali haram kılmak, haramı helal kılmak. Bu yolla insanlar üzerine tahakküm kurmak, insanları sindirmek, insanları zulme, sessiz kalmaya zorlamak şeytanın ve şeytanın dostlarının en önemli vazifesidir. İşte korku duygusu insanlara diğer insanların hakkına, hukukuna girmesin, diğer insanlara zulmetmesin, diğer insanların hakkına, hukukuna riayet etsin diye verilmiş. Yani aslında korku duygusu sınırları dikkat edelim diye verilmiş. Fakat korku duygusu şeytanın eline geçtiği zaman, şeytani bir korku duygusu insanlara hükmetmeye başladığı zaman hak hukuk tanımayan, insanların haklarını çiğneyen, insanlara zulmeden bir duyguya dönüşmüş oluyor. Toplumsal manada korku duygusunun toplumun her kesimini sarması, toplumun her kesiminin korku duygusuna etkilenmesi o toplumun sağlıklı düşünmesini, o toplumun içerisinden hak, hukuk, adalet düşüncesinin ortaya çıkmasını da engelliyor. İşte korku duygusu insanları üzerinde öyle bir etki uyandırıyor ki insanlar o korku duygusuyla hakkı batıl, batıl hak görebiliyorlar. Bir takım tarikatlar, bir takım dini cemaatler, Bakıyorsunuz ki o korku duygusunun etkisiyle işte bize bir tane yurt verdi, elimizden yurdumuzu alır. İşte bize işte diyelim ki zararı dokunabilir şeklinde korku duygusunun etkisiyle hakkı batıl, batıl hak görmeye başlıyorlar. Yani kendilerine verilen menfaati kaybetme, kendilerine bahşedilen, kendilerine verilen kadroları kaybetme korkusu bile, yani eldekini kaybetme korkusu bile aslında bu bir korku sayılmaz. Menfaatinin yitmesi demek, yani menfaatinden olması demek, bu korku bile kabul edilemez ama bu bile insanların üzerinde etki ediyor. İnsanların yanlışa yanlış diyememesine, hakkı hakikati söyleyememesine sebebiyet veriyor. Despot idareciler, Hitler ve benzerleri korkuyla, düşmanlık uyandırarak diğer insanları, toplumun belli bazı kesimlerini, dış düşmanlar ya da iç düşmanlar şeklinde düşmanlık üzerinden nefret hislerini sürekli köpürterek insanlara hükmetmişler, insanlara zulmetmişler fakat geride yıkıntı bırakmışlar. Katledilmiş milyonlarca insan bırakmışlar. Yıkıntı ve savaş bırakmışlar. Şeytanın peşinden giden, despot rejimlere ses çıkarmayan, onların korkutmasıyla sinen, onların çektiği alanda kimlik mücadelesi, işte sen ocusun, ben bucuyum şeklinde bir mücadele üzerinden meseleyi götüren, hak hukuk mücadelesini bir tarafa bırakan insanlar, toplumlar iflah olması mümkün değildir. Bu toplumlar, yani insanları, masum insanları korkutan, diğer insanlara korku vermeye çalışan bu toplumlar büyük korkularla yüzleşmek durumunda kalır. Hitler Almanya'sında olduğu gibi, Stalin Rusya'sında olduğu gibi. Ümidimiz insanların kendine gelmesi, aklını başına to- toparlaması, korku duygusundan sıyrılarak, korku duygusunun oluşturduğu o olumsuz havadan sıyrılarak kendine gelip hakkın, hakikatin, özgürlüklerin mücadelesini vermeye çalışması. Hoşça kalın efendim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.